Dikkatle izleyen kıymetli Bursalılar, kıymetli yurttaşlar, Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mustafa Bozbey, İl Başkanımız Nihat Yeşiltaş ve Genel Başkan Yardımcımız Gökçe Gökçen son durum hakkında bilgilendirmelerde bulunacaklar.
Evet, çok değerli basın mensupları, size söz verdiğimiz gibi her saat başı bilgilendirmeye devam ediyoruz. Dile kolay, kırk yedi yıl, tam kırk yedi yıl önce Bursa'da kazandığımız ve Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını diktiğimiz Büyükşehir Belediyesi'ne bugün çok yakınız. Aldığımız sonuçlara göre Büyükşehir'le birlikte bir asırdır kazanamadığımız ilçeleri de kazanacağız. Değerli basın emekçileri, yoğun ilginizden dolayı tekrar tekrar sizlere teşekkür ederken bugün gene bu katkıyı sunan, bu mücadelede bizle ortaklaşan başta sandık görevlilerimiz, müşahitlerimiz, kat sorumlularımız, ilçe başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, milletvekillerimiz ve emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler ediyorum. Ve ben sözü Genel Başkan Yardımcımıza bırakıyorum. Hepinize tekrar saygılar sunuyorum ve açıklamalarımıza devam edeceğiz.
Çok kıymetli basın emekçileri, sevgili Bursalılar, çok değerli yurttaşlarımız. Bugün Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in görevlendirmesiyle parti meclis üyelerimizle, milletvekillerimizle ve sayın başkanlarımızla birlikteyiz. Bursa seçimini takip ediyoruz. Öncelikle ben bütün gün şimdiye kadar sükunetle seçimin ilerlemesini sağlayan ve demokratik hakkını kullanarak ama aynı zamanda vatandaşlık görevini yerine getiren bütün yurttaşlarımıza teşekkür ediyorum. Aynı şekilde bütün gün görev yapan sandık görevlilerimize, müşahitlerimize, kat sorumlularımıza, bina sorumlularımıza, bilişim sorumlularımıza hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Ve ve hem Bursa'da hem ilçelerimizde hem büyük şehirde gerçekten gülümseten sonuçların habercisi bazı haberler aldığımızı ifade etmem lazım. Ama yalnızca Bursa'da değil, Türkiye'nin dört bir yanında çeşitli kentlerden de aynı doğrultuda haberler alıyoruz ve bunları yakından takip ediyoruz. Ve bütün akşam Sayın Başkanlarım saat başında açıklama yapacaklarını söylemişlerdi. Çünkü biz bütün kampanya sürecinde ifade ettiğimiz gibi vatandaşlarımıza karşı şeffaf olma sorumluluğunu taşıyan bir partiyiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak yurttaşlarımız en doğru haberi, en gerçek haberi bizlerden almaya devam edecekler. Bütün akşam aynı şekilde biraz önce söylediğim gibi okul sorumlularımız, kat sorumlularımız, bina sorumlularımız, müşahitlerimiz, sandık görevlilerimiz hepsi görevlerinin başında olacaklar. Yurttaşlarımız hiç endişe etmesinler. Biz seçim sonuçlarının yalnızca ilk alınan haberlerden ibaret olmadığının da farkındayız. Aldığımız güzel ve umut verici haberlerle birlikte bu seçimin sayım sürecinde de devam ettiğini, seçim kurullarında devam ettiğini ve devamında olabilecek itirazlara karşı da e, avukat ordumuzla hazırlıklı olmak gerektiğinin farkında olduğumuzu ifade etmek isterim. Tam da bu yüzden uzun bir akşam bizleri bekliyor. Bizler görevlerimizin başındayız ve görevimizin başında olmaya devam edeceğiz. Bundan sonra Sayın Başkanımızın açıklamasının ardından hem il seçim kurulunu hem de ilçe seçim kurullarını ziyaret edeceğiz. Ve buralarda sandığa giren oyun aynı şekilde sağlıklı bir şekilde sandıktan çıkması için yakından takipçi olacağız. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Zor bir görev yapıyorsunuz. Bu akşam da biraz önce söylediğim gibi bu görevimiz devam edecek, bu göreviniz devam edecek. Ben başkanıma sözü bırakmadan önce sizlere tekrar kolaylıklar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Sevgili basın mensubu arkadaşlarımız, evet, evet, te- teşekkür ediyorum. Öncelikle, öncelikle yaklaşık kırk beş dakika önce oruçlarını açan tüm vatandaşlarımıza oruçlarının kabul olmasını, ettikleri dualarının kabul olmasını diliyorum. Ve hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrar. Gerçekten çok önemli bir gündeyiz. Heyecanımız yüksek. Özellikle de Bursa'ya hizmet etme aşkıyla çıkmış olduğumuz bu yolda bugün gelinen noktada çok sevindirici haberlerle karşı karşıyayız. Son olarak özellikle bugün Biraz önce de söyledim. Sandıklarda görev yapan, müşahit olan, aynı zamanda kat sorumluluğu ve bina sorumluluğu üstlenen tüm arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Ayrıca yine sandık kurulu başkanlığı yapan, yardımcılığı yapanlara da burada huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca emniyet mensuplarımıza, seçimin güvenliğinde önemli rol üstlenen ve sorumluluk alan, bugün seçimin güvenli bir şekilde yapılmasını sağlayan tüm emniyet mensuplarımıza da huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Yine sahada olumsuzluklara karşı duyarlı davranan ve her olumsuzlukta kendilerini hemen orada gördüğümüz avukat arkadaşlarımızın tümüne, özellikle de onlara teşekkür etmek istiyorum huzurlarınızda. Evet, Bursalı hemşerilerim, sevgili hemşerilerim, bizim aldığımız son veriler, bize gelen son veriler yaklaşık olarak Büyükşehir Belediyesi e, seçimi olarak yüzde yirmi sekiz civarında açılan sandık var. Yani aşağı yukarı iki bin doksan altı açılan sandıkla ilgili biz yaklaşık olarak on beş puan civarında önde görünüyoruz. Bu tabii ki, tabii ki bu sonuçlar daha sonra oran yükseldikçe daha iyi sonuçları alacağımızı umut ediyoruz. Ancak bunun yanında özellikle ilçe başkanlarımızın, ilçe başkanlıklarımızın da on yedi ilçemizin de takipçisiyiz. Ve on yedi ilçemiz de bizim için önemli. Birçok ilçede şu an itibariyle öndeyiz. Ve onların sonuçlarını da sonuçlar geldikçe açıklamaya başlayacağız. Tabii ki sadece ilçe başkanlıkları değil, meclis üyelikleri de önemli bizim için. Meclis üyelikleri sonuçlarını da onları da e, geldikçe onları da paylaşacağız. Ve Bursa on yedi ilçesiyle birlikte inanıyorum ki önümüzdeki saatlerde birkaç saat sonra gülümsemeye başlayacak ve hemşerilerimiz mutlu olacaklar. Yarına gülümseyerek uyanacaklar. Tek teşekkür ediyorum. Yine bir saat sonra tekrar burada görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağ olun.